Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Ben Arda, bu serlikte bu sesi kapatalım. Dur, Spike'a girdik lan yanlışlıkla. Bugün sizlerle değişik bir şey yapacağız. Charlie yeni geldi herhalde. Bilmiyorum. Bence yeni geldi. İlk defa görüyorum ben. Bunu deneyeceğiz şimdi araştırma amacıyla. Hadi bakalım, soygun tek hesaplaşma. Soyguna geldik. Hmm. Pro muyuz bakalım Charlie ile. Güzel oynuyor muyuz? Bir bakacağım ben. Deneyeceğim yani. Botlarla girdik. Bot bir, bot iki, bot üç. Ama ben botu değilim. Sizin gibi. Bakayım vuruş. Fena değil. Ama tek vuruyor ya. Bu çok kötü. Bu çok kötü bir özellik ya. De istediği yerlere vurabiliyormuş ha. Yapsak böyle. Allah durun. Durun durun durun. Hayır. Oh. Oh, ölmedik. Yay. Kazansak da kaybetsek de arkadaşlar önemli değil. Zaten şey gitmiyor ya, kupa gitmiyor ya. <laughs> Ama Charlie'yi gerçekten alınca ıı, gidin lan. Git git git. Oy. Oy şöyle. Bir bakalım. Ah, öldü. Biz de öldük. Allah, yanlışlıkla çıktık ya. Neyse tekrar gireriz. Ne olacak yani, sıcak bölge. Ödül avına girdik. Ödül avı mu? Ödül avı neymiş ya, ben ilk defa giriyorum. Ödül avı ne yapacağız ödül avında, ben bilmiyorum ki abi. Ne botlarla girdik. Fena değilmiş karakter de tek vuruyor. Bu kötü bir özellik. Yıldızları mı kazanacağız? Allah. Ya çıkma çıkma. Çıkasım geliyor. <laughs> Tamam, öldü bu da. Yıldızı alın lan. Yıldızı alın. İki yıldızım var. Dur burada. Hop. Vuramadık. Yine vuramadık. Vurduk. Al lan. Hayır lan, öldük ya. Charlie fena değilmiş ha. Ulan kırmızı takım mı kazanıyor? Kazanamazlar. Kazanamazlar. mister P güzel bu arada. En sevdiğim karakter küçükken. Hani Brawl Stars kartları olur ya onlar. Canım az oluyor lan. Yo.
Lan dur, şeyi harcadık mı? Maç bitti. Lan biz mi kazandık? Ah be, yenildik. Bir kişi mi? Nasıl ya? Ya nasıl abi? Araştırma maçına gelelim tekrar. Sıcak bölge. Hmm. Bölgeleri mi koruyacağız burada? Ne yapacağız? Ortada mı kalacağız? Anlamadım ben. Bilmiyorum. Sıcak bölgeye gir. Ha, burada mı bekleyeceğiz? Lan durun. Durun hele. Allah. Allah. Sadece iki yapabildik. Onu da ben yaptım. Ayaklarıma sürdüm zaten. Hiper şarj iyiymiş. Hı. Ben burada dolanırım aga. Allah. Durun lan. Ne oluyor? Abi. Hayır. Öldür sekiz bit. sekiz bitin de kostümü ya. Yay. Ben burada dolanırım aga. Olan. Bu. Koltuğu da öldürürsem. Ne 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 ne. Öl. Hurra. Dur Lola abla. Lola, Lola abla. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum artık. Yay. Sıcak bölgedeyim. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü beceriksiz ersiniz. Hayır hayır. Ay yanlış söyledim. Lan koltuğu da öldürdüm, ben de öldüm. Ağlama ağlama oyna. Kardeş. Edemişler ağlama oyna. Hı. Ya, yapma ya Colt. Hı. Ya oğlum ben niye ölüyorum sürekli? Colt da öldürüyor, ben de öldü ölüyorum. O da ölüyor. Hı, Lola abla. Yok, Lola abla gelmedi. Lola ablayı da öldürdük zaten. Hı hı. Çok iyi. Hop hop. Yay. Allah bunu. Lola abla. Yay. Benim sayemde. <laughs> Ben o ayaklarımı oraya... Oy, sekiz kişi öldürmüşüm orada. Bayağı iyi. Karakter iyi. Yani <laughs> savaş topu ortası iyi. Tamam. Ben burada biraz kötüyüm ama. İyi karakterler geldi ya. Bize de Ender, Süper Ender karakterler falan geldi. Ulan gizemli karakter ben miyim? Burada birisi var tabii ki. Lan neredesin lan? Rosa abla. Uy, uy. Öldün. Tamam. Topu alayım. Allah, durun durun durun. Durun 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 hele.
Ne yapsam acaba? Allah, dur dur dur. Yapmayın, yapmayın. Allah. <laughs> Oy, çok iyi kullandık bu arada ultiyi. En iyi yerden kullandık. Hı. Oo, Padyen kedi gol attı. Atar tabii koçum. Ben biraz noob'um demiştim de. Hop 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 hop. Lan gıdımlık şey kaldı. Ulti açmam. Hı. Hı. Sen. Ver topu aga. Ver topu. Hop. Golü yine atarım. Hut attım. Maç da bitti. Takım güzeldi. Tamam. Sıfır kişi mi? Nasıl ya? Allah Allah. En çok hasarı da o yapmış. Tamam. Yani güzel karakter. Güzel de bir karakter. Tipi güzel. Vuruşları bayağı iyi. Tek vuruyor ama o biraz kötü ama. Bence bayağı sevdim. Efsane o. Bence efsanevi hak ediyor ama yani, hmm, bilmiyorum. Bence de gizemli lan. Efsanevi değil. Tamam. Vazgeçtim. <laughs> Oo, Barley. Gus. Gus pek bilmiyorum ya. Pek şey olmaz ama. Gus. Gus başta öldü zaten. Tamam. Onların şeyini. Lan ben unuttum orayı. Hop hop hop. Hop, gidin. Bunların da şeyi. Yandan yandan gidiyorum. <laughs> Yandan yandan. Allah Allah Allah. Abi ne yapıyorsun ya? Carl mıydı neydi abi bunun adı? Çıkarttık hatta. Gizemliden mi ne? Ney? Unuttum. Oradan çıkarmıştık. Oo, şu an çok iyi bir an. Şu an çok iyi bir an. Bu, bu anı güzel değerlendirmem gerek. Ah. Oh. Ne yapıyorsun lan? Kalene nişan alırım senin. Allah. Barley abi. Barley de bayağı iyi ya. Ender mender ama bilmiyorum, Süper Ender de olabilir. Allah, durun durun durun. Lan yirmi canla nasıl kazanayım? seksen en fazla can ben götürdüm ha. Zaten benden fazla ben, zaten benden şey ee, can götüren yok. Ulan dur. Barley abi. Barley abi. Barley. Carl git lan. Carl.
Hop. Vallahi abi senin de zamanın gitti artık. Ölme zamanın geldi. <laughs> Benim ölme zamanım gelmiş, neden? Kalenin canı yetmiş kaldı lütfen. Bot, bot dört bir şeyler yapın. Niye yapmıyorsunuz? Her şeyi benim yapmam gerek. Bu zamanda. Hayır hayır. Hop hop. Atamadım ya. Son kez ölmeden önce atsaydım iyiydi. Ulan atıp durma lan. Atıp durmayın. Atıp durmayın. Balon atma lan. Carl sen de gel lan buraya. Hu hu hu. Hu. Lan ben de öldüm. Barley'nin attığı şeylerden. Şen midir artık anlamadım. Lan kalenin canını götürün lan az. Bir. Ü. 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 Durun. Ü. Ü. Lan Gus iyiymiş ya. Bence biz kazandık. Yani. Zafer. Yay. Nasıl iki kişi ya? Bir şey görüyorum şimdi. Karakter bayağı iyi arkadaşlar. Sevdim bu karakteri. Vallahi. Biraz efsanevi hak ediyor ama iyiymiş bayağı. Sevdim ben. Bu karakteri sevdim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Ha, bu ne lan? Ama yeni bir etkinlik mi? Özel etkinlikler diyor. Aşamalı sanırım buradan olacak arkadaşlar. Bakayım. Buradan olmuyor. Brawl Stars. Bilmiyorum. Şampiyonluk mücadelesi. Etkinlik başlamasına bir gün kalmış. Oha. Yarın sizinle birlikte oynarız artık arkadaşlar. Oynamak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Aşamalı var lan. Aşamalı niye olmuyor? Aşamalı işte bu aşamalı. Topluluk. Kupa. <laughs> Neyse görüşmek üzere. Çıkın ve bay bay arkadaşlar. Sen Carl, ay Charlie güzel karaktermiş. Hep o Carl yüzünden. Hep Carl yüzünden. Charlie güzel şeymiş arkadaşlar. Sevdim. Neyse görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.